Kur'an-ı Kerim'in açıklanması Sual Kur'an'ı herkes anlayamaz diyorsunuz. Halbuki Yusuf Suresinin ikinci, Fussilet Suresinin 44. ayetinde herkesin anlayacağı açıkça bildirilmiyor mu? Cevap Hayır bildirilmiyor. Yusuf Suresinin anlayabilmeniz için Kur'an'ı Arapça olarak indirdik mealindeki 2. ayeti kerimesi tefsirlerde özetle şöyle açıklanıyor. Kur'an-ı Kerim'i herhangi bir lisanla değil en geniş, en açık olan Arapça olarak indirdik. Eğer iyi düşünürseniz bu kitabın ulviyetini, kendisinin bir şaheser, sözlerinin bütün insanlığa hitap ettiğini görür, Müslüman olmayı en büyük bir vazife, en yüksek bir saadet telakki edersiniz. Ey Araplar! Kur'an-ı Kerim sizin dilinizle indi. Edebiyatçıların, şairlerin sözlerine benzemediğini gördünüz. Bunun insan sözü olmadığını, ilahi bir kelam olduğunu düşünürseniz anlarsınız. Demek ki ayetteki anlamak, bunun ilahi kelam olduğunu anlamaktır. Yoksa ahkamını anlamak değildir. Eğer öyle olsaydı, Allahü Teala, Resulüm, Kur'an'ı insanlara açıkla buyurmazdı. Fussilet suresinin, eğer biz Kur'an'ı yabancı bir dille gönderseydik, ayetleri tefsilatlı şekilde açıklanmalıydı. Araplar için, Arapça olmayan bir kitap mı olur derlerdi. De ki, o Kur'an, inananlar için doğru yolu gösteren bir rehber ve şifadır. İnanmayanlarınsa, kulaklarında bir ağırlık vardır ve Kur'an onlara kapalıdır sanki onlara uzak mesafeden bağırılıyor da Kur'an'ın ne söylediğini anlamıyorlar mealindeki 44. ayetin açıklaması da şöyledir. Kur'an-ı Kerim, Çince, Yunanca, Rusça değil de sizin lisanınızda, yani Arapçadır. Siz Arap olduğunuza göre, ifadelerinin vecizliğinden, şaheserliğinden, bu Kur'an'ın ilahi bir kelam olduğunu anlarsınız. Yoksa Arapça bildiğinize göre Kur'an'ın hükümlerini de anlarsınız denmiyor. Ayetin devamında inanmayanların Kur'an'ı sağırlar gibi duymadıkları ve anlayamadıkları bildiriliyor. Zaten herkes Kur'an'daki aynı şeyi doğru olarak anlasaydı 72 sapık fırka meydana çıkmazdı. İmanı, farzları ve haramları öğrenmek farzdır. Bunlar ancak fıkıh kitaplarından öğrenilir. Fıkıh müştehid alimler ayet ve hadislerden çıkarmışlardır. İmam-ı Şârani Hazretleri buyuruyor ki: Namazların kaç rekat olduğunu, bayram ve cenaze namazlarının nasıl kılınacağını, zekat nisabını, orucun ve haccın farzlarını, hukuk bilgilerini Resulullah açıklamasaydı Kur'an-ı Kerim'den anlamak mümkün değildi. İmran bin Husayn Hazretleri bize yalnız Kur'an'dan söylediğine ey ahmak Kur'an'dan her şeyi anlamak mümkün mü? Mesela namazların kaç rekat olduğunu bulabilir miyiz? buyurdu. Hazreti Ömer'e de farzların seferde kaç rekat kılındığını Kur'an'da bulamadık dediler. Cevaben biz Kur'an'da bulamadığımızı Resulullah'tan gördüğümüz gibi yapıyoruz. O seferde dört rekatlık farzları iki rekat olarak kılardı buyurdu. Zaten bizim gibilerin dini öğrenmek için tefsir ve hadis okumaları uygun değildir. Çünkü Kur'an ve hadisi yanlış anlamak veya şüphe etmek imanı giderir. Bu inceliği iyi bilen Hazreti Ebubekir buyurdu ki: "Kur'an'ı kendi görüşümle tefsire kalkarsam beni hangi yer taşır, hangi gök gölgeler?" Kur'an-ı Kerim hiçbir dile, hatta Arapçaya bile tercüme edilemez. Herhangi bir şiirin bile tam tercümesine imkan yoktur. Ancak izah edilebilir. Kur'an-ı Kerim'in manası tercümeden anlaşılmaz. Bir ayetin manasını anlamak demek, Allahü Teala'nın bu ayette ne demek istediğini anlamak demektir. Bu ayetin herhangi bir tercümesini okuyan muradı ilahiyi öğrenemez. Tercüme edenin bilgi derecesine göre anlamış olduğunu öğrenir. Hele tercüme eden bidat ehli ise mana tamamen değişir. Tefsir Muradı ı ilahiyi anlamak demektir. Kendi görüşüne göre verilen mana doğru olsa bile meşru yoldan olmadığı için hata olur, mana yanlışsa küfür olur. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Kur'an'ı kendi görüşüyle açıklayan doğru olsa bile muhakkak hata etmiştir. Kur'an'a ehliyeti olmadan mana veren cehennemde azap görecektir. Kur'an'ı kendi görüşüne göre tefsir eden kafir olur. Kur'an-ı Kerim'i nasıl anlarız? Kur'an-ı Kerim'in hakiki manasını anlamak isteyen bir kimse, din alimlerinin kelam ve fıkıh ve ahlak kitaplarını okumalı. Bu kitapların hepsi Kur'an-ı Kerim'den ve hadis-i şeriflerden alınmıştır. Kur'an tercümesi diye yazılan kitaplar doğru mana veremez. Muteber tefsir kitaplarını da anlayabilmek için 20 ana ilmi iyi öğrenmek gerekir. Tefsir ilmini bilmeyenin hadis ve tefsir okumaya kalkışması mide hastasının kuvvetlenmek için baklava börek yemesine benzer. Halbuki bu hastanın önce perhiz yapması sonra kuvvetli yemesi gerekir. Ana ilimleri okumayan din öğrenmek için Kur'an tercümesi, tefsir, hadis okumaya kalkışırsa bunları yanlış anlayarak dini imanı da kaybeder. Muteber tefsirler bile ehlinden başkasına zararlı olur. Kur'an-ı Kerim'i anlamak için Resulullah'ın açıklamalarını bilmek gerekir. Sünneti de anlamak için Eshab-ı Kiram'ın ve alimlerin açıklamalarını bilmek gerekir.